Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın, maden ihalesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Akın, ihalenin iptal edilmesi gerektiğini söyledi. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın, maden ihalesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın yaptığı açıklamada, üzülerek ifade etmeliyim ki milletimizin zenginlikleri milletimizin cebine girmiyor. Milletimiz yoksullukla mücadele ederken, ekonomik bir bunalımla mücadele ederken AK Parti'nin milletimize reva gördüğü budur. Göreve gelir gelmez AK Parti milletimizin dişinden tırnağından arttırarak yaptığı tüm fabrikaları satmıştır. Madenleri özelleştirmiştir. otuz beş milyar dolarlık rezervin yüz on dokuz milyon dolara verilmesi kabul edilemez. Bu kararı alanları kınıyorum, ayıplıyorum. Rezervi alan firma altı ayda yatırdığı parayı çıkaracaktır. Bu akıl alır gibi değil. Bu kararı alanlar, uygulayanlar, uygulanmasını destekleyenler anayasanın beşinci maddesine aykırı davrandıklarını bilmelidirler. Milletimize söz veriyoruz. Eğer bize yetki verirlerse peşkeş çekilen tüm madenleri geri almak için her türlü seçeneği işleteceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın dedi.